<laughs> Öyle değil mi yani?
Tabii.
Deniz Can Köse demiş ki 1-2004 Temmuz'unda 4 kuzenimle beraber Malatya bozkırlarında Ayvalık sahillerine uzanan bir yolculuğa çıktık.
Balatya mı?
<laughs> Malatya.
Ha.
Ha öyle uydurma semt yazmayın diyeceksin. <laughs>
<laughs> Onu benim dilim uydurdu.
Sonra da Balatı diye bir yer çıkar.
Dilim sürçtü.
<laughs> Tamam.
Alt şey.
Ankara'dan geçiyorken araba kullanan kuzenim <laughs> gözlerini dinlendirmek istediğini söyledi.
Yok artık.
Yol kenarına çekti, bizden de sessizlik rica etti.
Aa.
Biz de fırsattan istifade inip iki sigara içelim dedik. Ankara'da olmanın ve Seymen FM şarkılarında verdiği gazla misket oynamaya başladık. Ulan adam sessiz olun demiş, siz açıp misket oynuyorsunuz bu arada ya.
Bir de kaç yaşındasınız yani, yanlış anlamayın. Misket geyiklerini üzmeyeyim şimdi ama hayatımda ilk defa ben yani misket oynamaya karar verdik gibi bir cümle kurabilecek kapasitede bir insanım.
Ya müzik çalıyordur, oynamaya başlamışlardır yani. Çocuk dramatize etmiş durumu.
Lan ne? Ben misket dediğinde ben misket anladım. Bilye oynamak zannediyorum.
Hayır abi.
Hayır ya abi, misket.
Ray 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 vardı.
Ben anlamıyorum böyle şeylerden.
En azından oynayabildiğimizi sanıyorduk. Kendi çapımızda eğleniyorduk yani. İşte adamlar çalıyor diye oynamışlar yani.
Ya Ömercan lise muhabbetlerinde de böyle yok olmuştu, hatırlıyor musunuz? Bak miskette de elendi şimdi bile.
<laughs>
Ömercan'ın rafine dünyası yani bayağı.
O esnada bir araba yaklaşık olarak 30-40 metre arkamıza çekti. İçinden de bir erkek, 4 tane kadın indi. Daha önce hiç duymadığım bir parça eşliğinde son derece komplike, senkronize ve estetik bir şekilde oynamaya başladılar.
Aa.
Bize göre parmak şıklatmaktan öte bir anlam ifade etmeyen misket onların elinde adeta şaha kalkmıştı. Böyle bir durumda bize devam etmek düşmezdi. Biz de izlemeye başladık. Müziğin bitmesiyle birlikte arabalarına bindiler. Yanımızda geçerken durdular. En önde oturan kadın camını açıp misket böyle oynanır şekerlerim dedi.
Oha! Oha, sürreal lan bu. Aa, sanat filmi öyküsü gibi yani.
Evet evet aynen abi ya.
Misket böyle oynanır şekerlerim.
<laughs>
<laughs> Kapatıyor böyle.
Aa.
Yenilmiş, hata izlemiş olmanın verdiği <laughs> buruklukla gülümseyebildik sadece. Başka ne yapabilirdik ki? O gün yüzünüze söyleyemedim ama eski sak Geekyapar takipçisiyseniz ve bu yorumu okursanız size sesleniyorum buradan. Bir Karadenizli'den daha iyi misket oynadığınız için kendinize gurur duyuyor olabilirsiniz elbette. Ama sizi Malatya'da halay çekerken veya Giresun'da horon teperken görürsem muhteşem folk dance skilllerimle canınızı yakacağım. Bilmiş olun ya.
<laughs> Ya inanılmaz bir yorum ya.
Eleman da bilenmiş değil mi?
Evet, yani oturmuş o gün içine.
Biz de horon teperiz lan diyor.
Bence abi öyle yani meydan okuma falan konusunda ben yalnız çekinirdim. Çünkü öyle bir ekip ki bunlar yolda geziyorlar ve misket öyle oynanmaz böyle oynanır atikliğinde tur atıyorlar orada.
Şekerimi unutmayalım.
Şekerim.
Hayır yani bunların misyonu bu herhalde yani, anladın mı? Yolda bunun için sürekli turluyorlar ve misket oynayan ama yalan yanlış oynayan biriyle karşılaştıklarında bu da belli ki çok sık oluyor.
<laughs>
Nasıl oluyor?
Biz de yapalım ya, arabaya binip, ama bizim oynadığımız bir şey var mı iyi?
Yok abi, ne var? Oyunculuk mu yapacağız?
Ben Kafkas oynamıştım.
Oyunculuk, doğaçlama tiyatro mu?
Doğaçlama tiyatro yapın abi.
Arabadan inip orada şakalar yapıp gelebilir. Doğaçlama tiyatro en iyi böyle yapılır şekerim.
Oğlum ben korkarım lan bizi av tüfeğiyle avlayacak deli bunlar falan diye milletin gözüne kaçmaktan.
Senin var mı bir yöresel oyunun oynadığın?
Yok yani ilkokulda folklor oynamıştım ama hangi yörenin hiç hatırlamıyorum yani.
Ne, hangi yöreleri oynadın şimdi? Ben mesela Kafkas'la Artvin mi oynamıştım sanki ortaokulda öyle bir şey.
Kılıç kalkan vardı bende.
Hadi ya.
Ha işte bu falan var ya.
O dizleri vurmalı
Ben
Ha
falan o mu?
yöresel Mount and Blade
ha aynen aynen.
Çok iyi.
oynadım en fazla.
Tabii.
<laughs> Half-Life ben oynamadım ya.
Burada Ömercan'ın naif dünyası ya.
Half-Life oynamadım.
Pembe bulutlarda geziyorsun yani hiçbir şekilde.
Ne güzel ya hakikaten.
Ömercan'ın 24 saat diye bir video çekmek lazım bence. Ne dersin?
Allah Allah, ne yapıyorum zannediyorsun ya?
Sabah uyanıyor böyle bir tane zeytin var. Oyuncu onu seviyor, sonra yiyor kahvaltıda. Böyle minnoş.
Seviyor ama önce değil mi? <laughs> Yiyeceği için üzgün çünkü onu.
Minik zeytini seviyor. <laughs> Evet.
<laughs> Yani misket oyununu anlamamamı buraya nasıl bağladın?
Umarım midemde sana kötü davranmazlar zeytin.
<laughs> Allah Allah, ne alakası? Hiç de değil. Ben bu ithamlara gelemem, tamam mı? Ben de herkes gibi zeytini önüme alıp yeter lan sus pis herif deyip atıp yiyorum. Burada böylece. Çok, çok, çok rastgele oldu bu sohbet yani.
<laughs> Mehmet Emin adı.
Peki bir dakika bir dakika ya bir saniye. Gidiyorsun arabada tamam mı? Hanım var, kızlar var falan. Bakıyorsun iki tane dallama orada kötü kötü misket oynuyorlar tamam mı? Şöyle mi oluyor? Hadi şunlara derslerini verelim. <laughs> Vites el frenini çekiyor. Açıyor sonuna kadar inin.
<laughs> Bir de inanılmaz senkronize ve komplike oynuyorlar.
Nasıl oynanıyorsa artık.
Misketin müziği nasıl oluyor mesela? Ben hiç bilmiyorum.
Şu an çalıyor ya abi işte. İşte bu.
İşte bunlar
<laughs> Bilmediğim bir şey değil yani.
Aa,
<laughs> Ya.
Evet işte aynen.
evet. Tamam.
Ya Seymen FM dinleseydin sen de bizim gibi her şey farklı olurdu.
Karşılık.